Aa, düştü mü anneciğim? Alırız birazdan. Sen ne yapıyorsun? Bebek. Aferin sana. Nasıl bir bebek olacak o? Hmm. Oo, her şey uçuyor.
Bebe.
Bebek. Nerede bebek? Hmm.
Bebe.
Meme mi yapalım? Yine mi? Ama onun içinde turuncu hamur var. Turuncu hamurun içerisine keşke katmasaydım bebeğim. Hmm. Öyle mi olsun istedik? Aa. Ne oldu? Toparlanıyor muyuz? Topluyor muyuz Nil? Kaldırıyor muyuz? Peki, yardım edelim o zaman.